Hadi gel Ahmet, toplayacağız gel. Yürü. Annen yanına.
Baba sen de içme ya.
Bir tek dün toplamadıydım, görüyor musun? Bir günde nasıl büyüdü? Önceki gün topladım.
Dur Kenan.
Aynen.
Dur şimdi Ahmet, canlı yayın yapacağım. Bu şeylere de basmayın. Organik Bahçem TV'ye hoş geldiniz. Şimdi organik bahçemde kızartmalık kabaklarımızı, sakız kabaklarımızı toplayacağız. Dün toplamamıştım, bugün toplayacağız. Ahmet gel. Torunum Ahmet de yanımda. Beraber toplayalım Ahmet. Bunları beraber Ahmet'le dikmiştik. Şimdi beraber toplayacağız Ahmet'le. Bu sene sakız kabaklarımız yerini çok beğendi. Gördüğünüz gibi bak dün toplamadım. Yani bir gün önceki şey bir günde şu hale gelmiş. Gördün mü Ahmet? Yavrum. Maşallah. Evet, toplayalım. Şimdi buraya geçtik Ahmet'im. Gördüğünüz gibi organik bunlar. Zaten şeklinden de belli oluyor. Hiç bir katkı maddesi, ilaç falan kullanmıyorum. O yüzden böyle büyük oluyor. Ahmet, bir gün toplamadık, bak anında büyümüş.
Evet, zamanında büyümüş yani.
Hepsi. Evet. İşte bunu aslında gün aşırı toplamam gerekiyor da dün toplayamadık.
Ben de dayak büyümüş.
O yüzden. Evet. Ahmet al. Poşete at şunu oğlum.
Ne?
Poşete at.
Bunun mu?
Poşet at, poşet at. Çok olmuş. Hepsini toplayalım da hoşlanmasın, israf olmaz. Al Ahmet'im. Bunların birazını komşulara verelim. Çok olmuş. Bunların bol bol mücverini yapıyoruz. Bir de kurutuyoruz. Kurutması da çok güzel oluyor. Şu anda bahçenin ortasında tepsilerin içinde kuruyor. 2 gün önce hazırlamıştık. Kurumaya bırakmıştık. Kurudu şu anda. Şu tarafa geçelim Ahmet.
Bunda henüz yok. Dün almıştık bunlar önceki gün. Şuraya bakalım Ahmet'im.
Evet. Şöyle.
Tamam, biraz da şöyle ufaklarından koparalım. Bak bunlar da senin gibi ufacık. Poşet at bunları Ahmet.
Poşet şurada. Al sana poşeti.
Tamam, poşet at. Gördüğünüz gibi kabaklarımız muhteşem oldu. Yerini çok beğendim bunlar. Ve aşırı bir şekilde büyüdü. Üst taraftakiler de bunların zaten hepsinin videosu var YouTube'da. Üst taraftakiler de gördüğünüz gibi çiçek açtı. Onlar da bal kabağı. Bir tanesini gösterelim hatta, bak orada çıkmış bal kabaklarımız. Ha şunu unuttuk, bak şunu görmemişiz. Ahmet.
Hı. Ne?
Bu da sakız kabağının siyah olanı. Bunu da poşete at Ahmet. Bundan da bir tane çıkmış. Onu da poşete at oğlum. Bak bal kabaklarımız da burada. Burası komple bal kabağı. Hepsi çiçek açtı. Gel bu tarafa bak, burada bal kabağının bir tanesi büyümüş.
Nereden alayım?
Gel bu tarafa.
Nereden?
Ahmet şuradan gel. Bu taraftan gelsene oradan.
Odaya
He, şu o bir tanesi büyümüş, onu göstereceğim.
Baba
Bakın. Bunlar şimdi artık bundan sonra havalar çok sıcak olduğu için hızlı bir şekilde büyür. Burası komple bal kabağı. Bunların da YouTube'da videosu var zaten. Artık sulama falan da istemiyor. Kendiliğinden büyüyor. Tabii ki kabağın kurusu olanı, kuru olanı makbul. O yüzden kurutacağız iyice. Yani hemen hemen Ağustos'un sonuna kadar, Eylül'ün sonuna kadar büyüyecek bunlar. Daha sonra büyümüş halinin de videolarını çeker. YouTube kanalımıza atarız.
Ahmet basmadan gel bakayım oğlum. Şuraya bas. At ayağını kaldır. Hı. Gel şimdi böyle. Bunlar da patateslerimiz. Bunun da yine videosunu çekmiştik. YouTube kanalımızda var. Mısırlarımız büyüdü karşıda gördüğünüz gibi. Bunlar süt mısır, patlatmalık mısır. Karşıdakiler de yemeklik mısır. Yine aynı şekilde karşıda çekirdeklerimiz son derece büyüdü. Ay çekirdeklerimiz. Gördüğünüz gibi hemen hemen 3 metre boyunda. Bunlar kavunlarımız. Kavunlarımız da büyüdü. Çiçek açtı. Basmadan geliyor Ahmet oğlum.
Basma.
Hı. Ay çekirdeklerinin gördüğünüz gibi yerini çok beğendi. 3 metreyi geçti boyları. Artık tanelenmeye başladı gördüğünüz gibi. Evet. Yarısını bunun kargalar yiyor. Komşu kargalarım çok burada. 1000'e yakın karga var. En az 1000 tane vardır. Kalan da biz yiyoruz yani. Burası da biraz fazla otlu da soğanlarımız bunlar da. Yeşil soğan. Artık baş soğan oluyor. Karşıda da sarımsaklarımız var. Onlar da kurudu. Artık onları da sökeceğiz. Haftaya sökeriz. Ahmet cevizimizde bir tane ceviz var çıkmış oğlum. O ceviz senin, tamam mı?
Bunlar mı çayı?
He, sarımsaklarımız yukarıda. Gel.
Onlar da benim.
Onlar da senin. Sarımsaklar da senin.
Onlar benim.
Evet.
Daydalar yemesin satına.
Sarımsaklarımız orada. Onları artık haftaya sökeriz. Kurumaya başladı. Çörek otlarımız kurumaya başladı. Bunların da hepsinin videosu var kanalımızda.
Bak şu büyümüş.
Bunlar da sökülecek.
Bir tanesi büyümüş.
Evet. Şimdi evet bir tane cevizimiz büyüdü Ahmet, o senin. Şimdi öbür tarafa geçelim Ahmet'im. Domateslerin, fasulyelerin olduğu yere geçelim. Gel. Domateslerimiz de çok güzel oldu. Evet, poşetimizi alalım, kabak poşetimizi. Gördüğünüz gibi 2 günlük çıkan ürünümüz bu. Allah bereket versin, bereketini artırsın. Bunları güzel mücver yapacağız. Dolma yapacağız. Ahmet gel.
Bittim gidiyorsam ben diyorum ben.
Gel.
Abi beni alın.
Bunlar oturak fasulyelerimiz. Bunlar da artık çiçek açtı. Yakında toplamaya başlarız 3-5 gün içerisinde. Bu taraf patlıcanlarımız boydan boya burası da. Patlıcan, biber burası da. Otları çapalanacak tabi, otlar çıkmaya başladı. Bol miktarda. Her gün sulamak gerekiyor. Patlıcan suyu çok istiyor. Biber de aynı şekilde. Biberlerle patlıcanı günlük suluyorum zaten. Yerlere ıslak halen zaten. Dün akşam sulamıştım. Bu tarafta sırık fasulyelerimiz. Boydan boya orası gördüğünüz gibi. Sırık fasulyelerimiz de uzadı. Onlar da artık yakında toplamaya başlarız inşallah. Yürü Ahmet. Maydanozun da yine aynı şekilde videosunu çekmiştik. Maydanozlarımız da gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Maydanozu da günlük sulamak gerekiyor. Her akşam suluyorum bunları da. Gel Ahmet, şimdi sana bir sürprizim var oğlum.
Ne?
Buraya da yine bunun da videosunu çekmiştik. Sırık salatalık 3 tane denemek için şey yapmıştık. Bakın salatalığını. Ahmet, gördün torunum senin kadar oğlum.
Oraya atladın.
Evet. Hatta bunu, evet, hemen bunu kapartalım.
Daldala yeme şimdi diye.
Sen yersin, tamam mı? Şimdi bu sırık salatalık hızlı bir şekilde büyümeye başlıyor. Al.
Şimdi onu bölelim.
Tamam, al bunu. Sen elinde tut bakayım, gel. Onu yıkarız biraz sonra, yersin Ahmet.
Evet,
Üzüm asmamız bu da. Üzümler de çıktı. Üzümler de çıktı da. Bakın. Yalnız biraz havaların aşırı sıcak olmasından mı nedir? Bu sene çabuk kurudu nedense. Evet, torunumun en sevdiği yere geldik şimdi. Böğürtlenlerimiz. Evet. Organik böğürtlenlerimiz gördüğünüz gibi.
Böğürtlenler büyümüş.
Evet, bunları torunum çok seviyor. Şimdi Ahmet bunların hepsini toplayacağız bir kavanoza. Hem reçelini yapacak hem yiyecek. Bir tane ye bakalım. Hı, Ahmet.
Bunları masaya koyuyorum.
He?
Masaya koyuyorum.
Masaya koy onları, tamam. Bu tarafta domateslerimiz, sırık domateslerimiz. Yine YouTube kanalımızda var. Bunun ilk dikerken, fide yaparken göstermiştik zaten. Bakın domateslerimiz çıktı, büyüdü. Bunlar artık 3-5 gün içerisinde, bir hafta içerisinde en geç kızarmaya başlar. Burası komple domates. Hemen hemen 1,5-2 metreye yaklaşıyor. Bakın boyları gayet büyük, uzadı. <coughs> Domateslerimiz çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Özellikle abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler, iyi günler. Vereyim mi Ahmet Böğürtlen?